Selam gençler, yeni bir build ile yine karşınızdayım. Bu seferki build S R S yani Summon Raging Spirit Guardian build'i. Bu build'i League Start olarak herkese tavsiye edeceğim. Bu build çok güçlü bir build. Özellikle oyuna yeni başladıysanız veya oyunda böyle bir başlangıç build yapayım ve ben bu build'le sonuna kadar gideyim, yani oyundaki bütün content'i yapayım, baştan da başlayayım diyorsanız bu build tam size göre. Şimdi bu build'in artıları neler, eksileri neler, biraz ondan bahsedeyim. Artıları: oyundaki en kolay leveling'e sahip. Yani bu build'de yaptığınız leveling diğer belki levelinglerden on kat falan daha kolay. Bu da lig başında oynanışı bayağı bir kolaylaştırıyor. Onun yanında hiçbir iteme ihtiyaç duymuyor. Sadece yerde bulduğunuz itemlerle oynayabiliyorsunuz bu build'i. Sonrasında minyon build'i. Bazı insanlar minyon build'i oynamayı seviyor veya sadece minyon build'i oynayaraktan <laughs> oyunu oynuyorlar. Onlar için çok güzel build ve bu build'in diğer bir güzel yanı da oyunun başında başlangıcı güzel, hani güzel bir starter. Öyle başlayıp ama sonuna kadar götürebiliyorsunuz. Mesela bu build'i yapıp oyundaki bütün Uber'leri farmlayabiliyorsunuz. Bütün content'i yapabiliyorsunuz. O derecede ilerletebileceğiniz bu build. Eğer sonrasında böyle bir build arıyorsanız, yani baştan başlayayım sonuna kadar gideyim diye build arıyorsanız bu build de tam size göre. Ve onun yanında da bu build Templar klasından Guardian Ascendancy'si. Yani sonrasında değişmek isterseniz bu build'i seçeneğiniz de çok fazla. Çünkü Inquisitor ve Hierophant de bu oyunda en fazla oynanan Ascendancy'lerden. Yani sonrasında başka bir build'i değişecekseniz, tek bir class oynamak istiyorsanız, levelleme istemiyorsanız bu karakter onun için de çok iyi. Ve son artısı olarak da bu build'de inanılmaz tank oluyorsunuz. Yani bu build'de sadece defans kasıyoruz. Sadece defans kasmamıza rağmen inanılmaz damage'imiz oluyor. Bu build'in altı K'ya yakın canı oluyor. Armor'u oluyor. Suppression oluyor. Blok oluyor. Çağırdığımız minyonlar bizim yerimize tanklıyor. Olabilecek neredeyse bütün defans var oyundaki. O yüzden de maplerde falan rahat bir oynanışı oluyor. Peki bu build'in hiç mi eksisi yok? Yani hep artı artı, hiç mi eksisi yok? E, kötü yanı var. Bu build'in bir tane kötü yanı var ve o da bazıları için çok bir kötü yan. Bu build'de çok fazla tuşa basıyorsunuz. Yani bu build'de normal mapping yaparken hiçbir tuşa basmak istemeseniz bile üç dört tane tuşa basıyorsunuz. Ki bu normal bir build gereksinimleri budur zaten. üç build'de dört build'de falan basarsınız normal bir build'de. Ama mesela ölmeyen bir yaratık geldi. Map boss'unu keseceksiniz. İşte boss'ları falan yapacaksınız. O zaman yedi tane sekiz taneye kadar tuş basmanız gerekiyor. Onun dışında hiçbir kötü yanı yok bunun. Yani eğer tuş basmak benim için sıkıntı değil diyorsanız, ben basa basa oynarım, İşte gerektiğinde curse'ümü atarım, gerektiğinde diğer skill'lere basarım diyorsanız hiçbir sıkıntısı yok. Oyundaki en iyi starter build'lerden bir tanesi. Ama ben işte çok tuşa basmayı sevmiyorum, çok tuşa basmak ellerim yoruyor falan diyorsanız bu build'in tek bir kötü yanı var. O da bu. Başka hiçbir kötü yanı yok bu build'in. Burada tabi ben yine size bir tane P O B hazırladım. Bu P O B'de her şey var. Burada örnek itemlere bakabilirsiniz. İlk dört act'te beş on act arası, yetmiş doksan arası ve doksan level sonrası örnek itemleri ben buraya ayarladım. E, Gemler aynı şekilde, gemleri değiştirdiğiniz her zaman ne oluyor burada yazdım. Skill ağacı aynı şekilde level level gidiyor. Ve altta da önemli notları yazdım. Burada bir buçuk sayfada not kısmı var. Burayı okursanız sizin için iyi olur. Ha, ben her şeyi anlatacağım. Her zaman bu videoyu açmak istemezseniz aşağıdaki linke tıklayıp direkt burayı okuyabilirsiniz. Ben şimdi burada hepsini size biraz özet geçeceğim. Önce gem kısmından başlayacağım. Gemlerde başta Rolling Magma ile kullanıyoruz. Tabi S R S oyunun başında bize gelmediği için oraya kadar Rolling Magma'yı kullanıyoruz. Bu Rolling Magma Oyundaki en güçlü leveling skill'lerinden bir tanesi ve bir level'da bize geliyor bu. Bununla birlikte Act dörde kadar bunu kullanıyoruz. Peki S R S'e ne zaman geçiyoruz? S R S'e geçmek için Unleash Support gerekiyor. S R S normalde işte bir tane kuru kafa minyon çağırıyorsunuz ama onları tek tek çağırıyorsunuz ve yirmiye kadar biriktirmek için sürekli tuşa basmanız gerekiyor. O iş biraz zor olabiliyor. Unleash Support da bunu hızlı yapmanızı sağlıyor. Unleash Support'ta aynı anda üç tane dört tane atmanızı sağlıyor. O yüzden ben Unleash Support alıncaya kadar çok S R S'e geçmeyi tavsiye etmiyorum. O da zaten otuz sekiz level'da geliyor. İşte ne zaman otuz sekiz level olursanız, ben genelde Act beşin başında otuz sekiz level oluyorum. Ona göre ayarladım. Act dörtte otuz sekiz level olursanız veya işte o gem zaten Act dördün en sonundaki görevden geliyor. Yani Act dört bittiğinde size görevden geliyor. En erken zaten Act dördün sonunda geçebiliyorsunuz. O yüzden ben Act beşin başı yazdım buraya. Ondan sonra da S R S'e geçip oynayabiliyorsunuz. Sonra Act altıya geçtikten sonra bir, birkaç skill ekliyoruz burada. İşte Determination ekliyoruz. Başta sadece Purity of Elements'ı kullanıyorduk. E, yanına bir de Shield Charge ve Faster Attacks'ı ekliyoruz. Bu Shield Charge'ı da e, bize vermiyor. Ödül olarak gelmiyor. Ama Act altıda Lily var. Onun görevini yaparsanız o size bütün gemleri satıyor oyundaki. Oradan işte eksik gemlerinizi satın alıp yapabilirsiniz. Sonra artık e, maplere geçmeye başladığımızda da burada bayağı bir gemimiz oluyor gördüğünüz gibi. İşte bu gemleri şöyle ilk başta golem eklemeniz gerekiyor. Yani golem yanımıza bize buff veriyor. İlk başta golem ekliyorsunuz. Sonra mesela burada Haste ve Divine Blessing var. Bunu eklemek için Eldritch Battery puanını almanız gerekiyor. Burada bakarsanız Eldritch Battery diye puan var. Tam buradaki puan. Onu almanız gerekiyor. Onu aldıktan sonra bunu kullanabiliyorsunuz. Bu normalde Haste Aura mananızı götürüyor. Ama Divine Blessing'e bağlarsanız mananızı götürmüyor. Size süreli buff veriyor. Basıyorsunuz, on saniye aktif kalıyor. Sonra kapanıyor. Her on saniyede işte buna basmanız gerekiyor. Bu Haste de bize hızlandıran bir buff. Yani map'in başında bir kere basıyorsunuz buna. Karakter yavaşladıkça basıyorsunuz. Yavaşladıkça basıyorsunuz. Öyle bir oynanışı var. Ama bunu kullanmak için bu Eldritch Battery puanını almanız gerekiyor. Ondan sonra burada Desecrate ve Flesh Offering var. Desecrate yere ölü çağırıyor. Flesh Offering de o ölüleri yok ediyor. Buff veriyor. Bu buff da minyonlarınıza attack speed ve cast speed buff'ı sağlıyor. Bunu da yapmak için Wand'ınızda Trigger Craft'ını yapmanız gerekiyor. Burada bakarsanız Wand'da bir tane craft var. İki satır yazıyor. Trigger Socketed Gem şeklinde. Bunu yapmak için bu normal açılan bir craft değil. Bunu Jun'dan açıyorsunuz. Jun mekaniğini yapmanız gerekiyor. Jun mekaniği maplerde gelir. Act dokuzda falan gelmeye başlıyor. Geldikçe işte silahları unveil yapın. Bu moda açması çok zor değil. Yani ilk denemenizde falan bile açabilirsiniz belki. Random silahları buldukça işte açın, buldukça açın. O Jun'dan gelen. Eğer bu modu görürseniz direkt tıklayın ve bu craft'ı açın. Eğer hiç açamazsanız gelin ben craftları veya işte benim Discord'da falan sorabilirsiniz. Bu çok yaygın bir craft ama hiç oyunu bilmeyenler açmakta biraz zorlanabilir bunu. Eğer bunu açamazsanız bunu direkt kullanmayın. Yani bu kadar basit. Bunu açıncaya kadar bu iki gemi kullanmayın. Açtıktan sonra bunu kullanın. Bunu açınca bu gemleri silahınıza koyuyorsunuz. Bunu da silahınıza koyuyorsunuz. Bu Convocation. Bu Convocation'da minyonları yanınıza çağırmanızı sağlıyor. Bu üçünü Wand'a koyuyorsunuz. Bu skill'ler kendi kendine atılıyor. Siz bir skill attığınızda buradaki skill'ler otomatik kendiliğinden atılıyor ve en azından işte iki üç tane skill'i böyle kolaylaştırmış oluyoruz. Skill basacağımız tuş sayısını biraz azaltıyoruz. Sonra burada iki tane curse kullanıyoruz. Elemental Weakness'ı oyunun başından sonuna kadar kullanıyoruz. Sonra buraya Punishment geliyor. Punishment için Şuradaki Whispers of Doom puanını almanız gerekiyor. Yani onu alıncaya kadar bunu da kullanmıyorsunuz. Skill ağacını oraya geldikten sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Ee, S R S'i altı linki bu şekilde. Burada Melee Splash var. Bunun yerine Multi Strike kullanan bosslarda, yani boss savaşına gireceğinizde Melee Splash çıkartın. Yerine Multi Strike takın. İkisi de kırmızı gem zaten. Gem falan değiştirmenize gerek yok. Sadece birini çıkartıp diğerini takacaksınız. O şekilde kullanacaksınız. Gemlerde işte ağır olarak da Determination kullanıyoruz. Elemental Weakness kullanıyoruz. Tempest Shield kullanıyoruz. Bunları açması kolay. Bunları Reservation puanlarına verdiğiniz anda, ki ben direkt verdiriyorum zaten onları, manayı çok rahat bir şekilde ayarlıyorsunuz. Gemleri de bu şekilde. Şimdi itemleri nasıl? İtemleri şöyle. İlk dört act'te, yani S R S'e geçmeden önce biz burada Rolling Magma ile oynuyoruz. O yüzden Rolling Magma'ya göre item kullanmaya çalışıyoruz. Ki kullandığımız sadece wandlar var. Normal diğer itemlerimizin hiçbir önemi yok. Bakacağınız tek şey üç tane mavi link olması. Hangi itemde bulabiliyorsanız üç tane mavi link bulun. Onun dışında itemlerde bakacağınız hiçbir özel mod yok. Sadece can ve resist modları. Can var mı? İşte Cold Resist, Fire Resist, Lightning Resist var mı? Bunlar. Bakacağınız tek mod bu. Amulette de Dexterity ve Strength var mı? Bu. Başka bakacağınız hiçbir mod yok. Silahta da Goat's Horn var. Özel base bu. Direkt is-, e, Wand'ın base'i bu. Goat's Horn diye Fire Damage veriyor. İşte Rolling Magma'da Fire Damage vurduğu için damage'imizi bufflıyor. Bu Act birde görürsünüz bunu, yerde düşer. Act birdeki satıcı bunu satar. Oradan satın alabilirsiniz. İki tane satın alın. yirmi dört level'a geldiğinizde Act üçte oluyor bu. Fire Damage'li Spells'te craftlayın bunlara. Bunları craftlamak için de bu wandları alıyorsunuz. Crafting bench'inize gidiyorsunuz. Oraya koyuyorsunuz. Fire Damage Spells'i craftlıyorsunuz ve oluyor. Bu kadar. Sonra da e, bir daha değişmiyorsunuz bunları. Sonra burada Act beş ve Act on itemleri var. Burada bütün itemler aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yani sadece daha iyisini bulmaya çalışıyorsunuz. Daha yüksek can veren, daha yüksek resist veren. Bu kadar. Ama silahlarımız değişiyor. Artık S R S'e geçtiğimiz için burada minyon wand'ı ve minyon kalkanı kullanmaya başlıyorsunuz. E, Shield Charge'da kullanmak için kalkan kullanmanız gerekiyor. Act altıda işte Shield Charge'ı geçmeden önce bunu bulmaya çalışın. Bu minyon wand'larından herhangi birini bulsanız olur. Hiçbir modu olmasa bile olur yani. Sadece beyaz minyon damage veren wand yeterli. İşte levellerken bulursanız saklayın. Sonra S R S'e geçtiğinizde kullanabilirsiniz. Kalkan da aynı şekilde minion damage veren kalkanı bulun, saklayın. S R S'e geçeceğinizde kullanabilirsiniz. Sonra maplere geçtiğimizde artık itemlere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Şuna dikkat edeceksiniz. Armor ve Energy Shield veren itemler kullanmaya çalışın. Yani base'i Armor ve Energy Shield versin. Onun dışında mantık hala aynı. Can ve resist veren itemler buluyorsunuz. Silahınızda işte minion damage bulmaya çalışıyorsunuz artık ekstradan. Kalkanı da bulabiliyorsanız minion damage bulmaya çalışıyorsunuz. Onun dışında bütün itemler aynı. En son artık doksan level ve üstüne geçmeye başladığınızda itemleri artık biraz değiştiriyoruz. Şöyle değiştiriyoruz. Burada suppression veren itemler almaya çalışıyoruz. Yani kaskımızda, eldivende ve ayakkabıda Armor Evasion based itemler kullanıp suppression bulmaya çalışıyoruz. Bunları işte trade'de satın alabilirsiniz. Yerden falan bulabilirsiniz. Kendiniz craftlamaya çalışabilirsiniz. Ama bunlara suppression olması gerekiyor.
Burada Body Armor'ı Suppression craftlıyoruz. Kalkana Suppression craftlıyoruz. Ve o şekilde biraz da Suppression yap, suppress yapmaya çalışıyoruz. Yüzükleri yine resist için kullanıyoruz. Burada ben bir tane minyon yüzüğü kullandım. İkisini de Chaos Resist yüzüğü kullanabilirsiniz bu arada. Eğer Chaos Resist'inizi yapamıyorsanız Chaos Resist'inizi yaparsanız bir tanesini minyon yüzüğü kullanabilirsiniz. Onda işte minyon damage modu geliyor. Veya işte minyon attack speed falan modu geliyor. Onları alabilirsiniz. Eğer Chaos Resist ayarlamıyorsanız ikisini de Chaos Resist yüzüğü kullanın. Amulette yine Dexterity almaya çalışın bol bol. Kemerde e, Stygian Vise kullanıyoruz. Bunda bu Jewel'ı kullanmak için bunun içine böyle minyon Jewel'ları koyabiliyoruz. Ghastly Eye Jewel, bu kahverengi olanlar. O da işte can veriyor, minion damage falan veriyor. Onu kullanmak için e, kemerimizi burada değiştiriyoruz ve genel olarak yine hep defansif itemler, can resist baktığımız itemler. E, bu wand'ı yapmak istiyorsanız da buradaki wand'da üç tane mod yazıyor. Bu üç modu bulamayabilirsiniz. Hangisi varsa yeterli yani. Mesela minion level mı var? Yeter. Minion damage mi var? Yeter. Minion attack speed mi var? Yeter. İkisi birlikte mi var? Yeter. İlla üçünü de bulmaya çalışmayın. Üçünü bulursanız güzel. İkisinde varsa güzel. Bir tanesi varsa güzel. O şekilde düşünebilirsiniz. Bu wand'ı da hani buna bakıp oha bu çok pahalıymış gibi düşünmeyin. Burada ben önemli modları yazdım yani. Bunlar önemli modlar. Kaç tanesini alabiliyorsanız sizin bütçenize göre. Yani bir tanesi olsa bile yeterli. Sonra skill ağacını anlatayım. Burada skill ağacı ilk actlerde Rolling Magma'ya göre, yani Act birde, Act ikide falan biraz daha böyle fire damage falan almak üzerine. Act üçten sonra biraz daha minion damage puanlarına geçiyor. Act üç, Act dört, S R S'e geçtiğimiz zamanlarda minion puanlarına geçmeye başlıyoruz. Sonra da işte devam ediyoruz. Burada ben yavaş yavaş puanları geri çekiyorum. Bunu şöyle yapın. Oyunda görevleri yaptıkça regret veriyor. Yani siz skill'leri geri alma hakkı veriyor. Onlar geldikçe işte buradaki gereksiz puanları geri alaraktan geri alaraktan devam edin. Zaten çok fazla yok. dört beş puan falan var geri aldığınız. En son burada işte maplere geçtiğinizde ilk başta şu Eldritch Battery puanına gitmeye çalışın. Ona gittikten sonra bu ikinci curse'ı açmaya çalışın. Sonra da işte geriye kalan puanları verin. doksan level olduktan sonra da Cluster Jewel kullanmaya başlıyoruz. Burada iki tane Cluster Jewel var. Bak bunu şöyle yapmayın. Gelip buraya en sona tıklayıp skill ağacını kopyalamaya çalışmayın. doksan level üstüne geçmeden buradaki skill ağacını yapmayın. doksan level oluncaya kadar bu skill ağacı. doksan level olduktan sonra bu skill ağacına geçiyorsunuz. Geçmek için de burada iki tane Cluster Jewel var. Bunları da direkt kullanmaya başlamayın. İlk başta sadece bu ortancayı kullanın. Yani doksan level oldunuz. Bu ortancayı takmak için skill ağacını biraz düzenleyin. Ortancayı takın. doksan beş level falan olduktan sonra bu büyüyü takıp o şekilde e, skill ağacını ayarlamaya çalışın. Yani doksan olduğunuz gibi direkt skill ağacına bütün puanları değişip Cluster Jewel'ı alıp takmaya çalışmayın, takamazsınız. Yani leveliniz yetmez, puan yetmez. Önce ortanca, sonra doksan beş level falan olunca gidip büyük takmaya başlayacaksınız. Bu küçük jewel'larda minyon jewel'ları bunlar. Bunların hepsinde can, Minion Cold Damage, Minion Lightning Damage, Minion Fire Damage, direkt Minion Damage, hangisini bulabiliyorsanız. Can olsun, yanında hangisi varsa. Bir tane bulsanız yeterli. İki tane bulsanız daha iyi. Üç tane bulsanız daha iyi. Ama onlar pahalı olabilir. Size ihtiyacınız olan şey can, bir tane Cold Resist, Fire Resist, Lightning Resist, Minion Damage. Hangisini bulabiliyorsanız bulun ve onları da işte buradaki jewellerle koymaya çalışın. En son burada Ascendancy puanlarını da anlatayım. Burada ilk alacağımız Ascendancy Radiant Crusade. Bu Ascendancy oyundaki en O P levelleme Ascendancy'si. Bunu aldığınızda size oyun bir tane skill veriyor. O skill'e basıyorsunuz. Skill barınıza gelir, onu görürsünüz. Bastığınızda yanında bir tane heykel çağırıyor ve o heykel yanıyor. Etrafına sürekli yanma hasarı vuruyor ve onun alanı bayağı büyük. O alan size gözükmez ama ekranın yarısına vuruyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çok büyük bir e, hasarı var ve bir tane de auto attack vuruyor. Çok fazla damage vuruyor. Bu çağırdığınız minyon oyunun başında otuz üç level'da alabiliyorsunuz bunu. otuz üç level'dan yetmiş level oluncaya kadar her şeyi kesiyor. O zamana kadar oyunda kesmediği bir şey yok. Siz sadece koşa koşa gidiyorsunuz. Yani S R S'i falan bile damage vurduğu yok. S R S siz minyon hani build S R S build olduğu için kullanıyorsunuz. Yoksa sizi levellemede bu skill sonuna kadar taşıyor. O yüzden diyorum yani bu levellemesi en rahat build diye. Bunun bir de şöyle bir özelliği var. Eğer hasar yerseniz, size bir şey vurursa, hit atarsa yüzde yirmi hasar da ona gidiyor. Size defans da sağlıyor. E, kendi damage'i de var. Çok güçlü. Direkt bunu almaya çalışıyorsunuz. otuz üç level olduğunuzda büyük labirenti yapıp direkt bunu alın. Sonra elli beş level olduğunuzda ikinci labirent olarak bu puanı alıyoruz. Unveiling Crusade. Bu puanı yaptığınızda da eğer siz hasar vurduğunuzda veya minyonlarınız hasar vurduğunuzda yanınıza üç tane küçük robot çağırıyor. Bu küçük robotların hepsi bir tane aura açıyor. İşte bir tanesi Hatred açıyor. Bir tanesi Anger açıyor. Bir tanesi de Wrath açıyor. Bizim elemental kasmamızın sebebi de bu. Elemental kasıyoruz çünkü Anger Fire Damage veriyor. Wrath Lightning Damage veriyor. Hatred da Cold Damage veriyor. Yani beleşten bize üç tane elementin damage'ı geliyor. Bu arada bunları normalde açmaya çalışsanız hepsi yüzde elli mananızı götüren auralar. Yani normalde kullanma şansınız yok üçünü birlikte. Bu Ascendancy size beleş veriyor bunları. Ve çok daha güçlü hallerini veriyor. Yani yirmi sekiz level kullanıyormuşsunuz gibi güçlü hallerini veriyor. Benim bu build'i önermemin, tavsiye etmemin tek sebebi de bu iki Ascendancy puanı. Levellerken bu çok güçlü. Endgame'de bu çok güçlü. O yüzden de bu build'i ben herkese tavsiye ediyorum. Çok güçlü build olduğunu söylüyorum. Son olarak burada Bastion of Hope var. Bu da işte atak attığınızda yirmi beş atak blok, spell attığınızda yirmi beş spell blok veriyor. Bloğumuzu da buradan kasıyoruz. Atak bu arada tek bir tane skill kullanıyoruz. O da Shield Charge. Yani tek Shield Charge'dan kullanırsanız atak geliyor. Shield Charge'da her zaman kullandığımız bir skill. E, spell'de her şey spell zaten. Summon Raging Spirit atsanız, Flame atsanız falan hepsi spell'e giriyor. yirmi beş spell blok üstünüzde her zaman oluyor. Son puanda artık yetmiş beş level olduğumuzda veya yetmiş beş levelden sonra Bu puan alıyoruz. Bu da dört saniyede bir canımızı fullüyor. Bu build'in kötü yanlarından bir tanesi çok bir regen yok. Çok life regen yapamıyoruz. Ama bunun sayesinde dört saniyede bir canımız full'e doluyor kendiliğinden. Buradan regen de almış oluyoruz. Bu minyon çağırıyoruz ama bu minyon kalıcı bir minyon değil. Bu minyon belli bir süresi var. yirmi saniye. İşte skill ağacındaki puanları verince otuz saniyeye kadar çıkıyor. Ve sonra yok oluyor. Yani bunu yok oldukça geri çağırmanız gerekiyor. O yüzden bunu tuşunu böyle ayarlayın. Çok bastığınız değil, ara ara basacak bir tuşu ayarlayın bunu. Baktığınız yok yanınızda geri çağırın, yok yanınızda geri çağırın ve her bölge geçtiğinizde bunu tekrar çağırmanız gerekiyor. Yani bu bölgeden bölgeye sizinle birlikte ışınlanmıyor. Yeni bir bölgeye geçtiğinizde tekrar baştan çağırmanız gerekiyor veya ölürse işte tekrar çağırmanız gerekiyor. Ascendancy puanları da bu şekilde. Ben bu anlattığım her şeyi buraya yazılı olarak yazdım. Çok daha kısa versiyon halinde. İşte eklerde yapılacak özel bir şey varsa onları buraya yazdım. yetmiş doksan arasındaki şeyleri buraya yazdım. doksan level üstündeki halleri de buraya yazdım. Burada işte Melee Splash ve Multi Strike'ı çevireceğiz. Bunları yazdım. Ve dikkat edilmesi gereken map modlarını buraya yazdım. Buraya ben bir tane kod bıraktım. Bu kodu direkt kopyalayın. Stash tab'inize yapıştırın. Map'leri yani rollerken stash tab'inizde rolleyin. Bunu yazdığınızda bu modlar varsa direkt gösteriyor. Yani yazıyorsunuz, map'leri oraya koyuyorsunuz. Eğer map'ler yanmıyorsa bu modlar var demek. Yanıyorsa kullanabilirsiniz, map'e girebilirsiniz demek. O da aklınıza bulursa böyle map'leri yapacakken map'lerin hepsini bir tane tab'e koyun. Hepsini işte alchemy basın. Sonra bunu yazın arama yerine. Eğer yanmayan varsa, böyle soluk renkte olan varsa onları tekrar rolleyin. O şekilde map'leri de daha kolay yapabilirsiniz. Diyecekleri bu şekilde. Bu hakkında her şeyi anlattım. Bu P O B'de her şey yazıyor. Act act, her iteme, gem'e, skill ağacına her şeye bakabilirsiniz. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.